Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Hey sen bir mucizesin diyerek videoma başlıyorum. Lütfen kitabımın çıkmasına az kaldı. Hey sen bir mucizesin Instagram sayfamı takip etmeniz için neler mümkün? Şimdi yedi sekiz dokuz Ocak'ta üç gün boyunca mucizevi online Theta Healing temel seviye uluslararası onaylı uygulayıcılık seminerim var canlar. yedi Ocak Cuma akşamı Türkiye saatiyle sekizde başlıyoruz. Zoom üzerinden görüşüyoruz. Dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Cuma akşamı sekizden on ikiye kadar birlikte oluyoruz. Cumartesi günde sabah on birden akşam yediye kadar, pazar günde sabah on birden akşam yediye kadar tabii ki aralar vererek üç gün boyunca çalışacağız. Muhteşem şeyler yapacağız. Neler yapacağız? Theta Healing nedir? Nasıl açığa çıkmıştır? Beyin dalgaları nelerdir? Çakralar nelerdir? Theta beyin dalgasına nasıl geçeriz? Theta beyin dalgasına geçtiğimizde his yüklemelerini, hani o Instagram'da her gün yaptığım Recep Özer Akademi'de o yüklemeleri kendimize ve başkalarına nasıl yaparız? Bilinçaltı kayıtlarımızı nasıl buluruz? dört seviye üzerinden çalışıyoruz biz. Geçmişte, genetikte, ruhsal seviyede ve özbenlik, öz inanç dediğimiz bu yaşamda edindiğimiz kodlar seviyesinde. Bu inançlarımızı, artık bize hizmet etmeyen kodlamaları nasıl buluruz ve anda nasıl dönüştürürüz? Bunları çalışıyoruz canlar. Bunun haricinde ruh eşi yaratımları, gelecek okumaları, ondan sonra D N A aktivasyonları, gen onarımları gibi gibi daha da başka bir sürü mucizevi içeriğimiz var. Varoluşun yedi seviyesini öğreniyoruz. Evrenin işleyişi nasıl, ne şekilde açığa çıkmış. Katman katman hepsini öğreniyoruz. Ve en önemlilerinden biri bence enerjetik alanımıza sahip olma, olabilmeyi, alanımızı temizleyebilmeyi, üzerimizdeki göz, nazar, psikik saldırılar, negatif enerjiler, bunları temizleyip hem kendi alanımızda hem de bulunduğumuz alanları temizleyip daha ferah, rahat bir enerjiye sahip olabilmeyi deneyimliyoruz ve öğreniyoruz canlar. Yaradan'ın koşulsuz sevgisine kendimizi açmak için çalışıyoruz. Sezgilerimiz, duru görümüz, duru sezimiz açılıyor. Daha ilk akşamdan hiç tanımadığınız kişilerin hemen bedenlerini okumaya ve taramaya başlıyorsunuz. Nasıl mı? Mucizevi bir şekilde. Siz Theta beyin dalgasına geçip Theta Healing ritüeliyle ve tekniğiyle Yaradan'dan bir şeyleri talep ettiğinizde o zaman sezgileriniz ve duru görünüz açılıyor canlar. Birçok şeyi algılıyorsun. Bu zaten hep böyle. Her zaman böyle. Bize her zaman bilgi geliyor ama biz duymuyoruz çoğunlukla. İşte Theta Healing sistematik bir şekilde herkesin yapabileceği bir şekilde bunu kolaylaştırmış. Belirli meditasyonlara ve ritüellere koymuş. Ritüeller içerisinde bize göstermiş ve biz de bunun işte uygulamalarını, eğitmenliğini yapıyoruz. Theta Healing dünyasına adım atmak istiyorsanız canlar, ilk adım Theta Healing temel seviye semineri. E, dokümanlarımız dolu dolu. Siz kayıt olduğunuzda eğitim günü, daha doğrusu size mail olarak eğitimde işleyeceğimiz kitapçığı gönderiyoruz. Daha sonra bir kargo yapıyoruz. Kargomuzda kitapçığımız var. E, ayrıca recep özer akademi nokta com'da da sattığımız Theta Healing'in sıra dışı enerji yaklaşımlı giriş kitabını hediye ediyoruz. Ayrıca içine enerji yüklediğim kupa ve kalemimiz var. Bunları da size hediye ediyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız vereceğiniz Türkiye adresine bu kargoları gönderiyoruz canlar. Lütfen alın, kabul edin. Hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? İçsel yolculuğumuzu derinleştiriyoruz Theta Healing'le.
Sezgilerimizi açıyoruz, derinleştiriyoruz Theta Healing'le. Yaradan'ın koşulsuz sevgisine kendimizi açıyoruz Theta Healing'le. Varoluşun yedinci seviyesine, hani, hani hep yedinci kat, Yaradan katı diye, yer gök yedi kattır diye duyduğumuz o yedinci kat kavramı var ya canlar. İşte o enerjiye bağlanmaya, yerde gökte her yerde aynı zamanda içimizde olan yüce Yaradan'ın enerjisine bağlanmak için mucizevi bir sürü araçlar ediniyoruz, öğreniyoruz ve deneyimliyoruz canlar. Bunları tam zamanlı olarak yapıyoruz. Grupla beraber çalışmamız oluyor. Maksimum yirmi kişi kapasitemiz var ve o kadar güzel hepimiz birbirimizin dönüşümüne katkı oluyoruz ki mucizevi. Ee, son Instagram canlı yayında ve YouTube canlı yayında da yapmıştım. Yaklaşık bin, binin üzerinde kişiydik. Dünyanın farklı yerlerindeyken sadece şunu yapmıştım. Theta beyin dalgasına geçip Yaradan'dan Theta Healing ritüeliyle hepimizin suyunun tadının değişmesini talep etmiştim. Ve hepimizin suyunun tadı yumuşadı veya daha tatlı bir hale geldi. Dünyanın farklı yerlerinde olmamıza rağmen ve bu saniyeler içinde oldu. Bu nasıl bir mucizedir ki düşüncelerimizin, enerjinin dış dünya diye tanımladığımız, aslında hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı, her şeyin enerjiden ibaret olduğu o alemi de kesinlikle ne kadar bağlantılı olduğunu ve değiştirebildiğini, dönüştürebildiğini de Theta Healing'le deneyimleyebiliyorsunuz. Normal zihin dalgasında yaptığınız, açığa çıkmasını istediğiniz dilekleriniz, niyetlerinizin oluş hızı vardır. Ama bir de Theta beyin dalgasında çok çok daha hızlıdır canlar. Burası daha böyle kablosuz fiber veya kablolu da olsa fiber hızlı bir bağlantı alanı. Çok şükür Vianna Stibal'a da böyle bir var, böyle bir alanı bize açtığı için sonsuz teşekkürler. iki bin on beşten beri Theta Healing benim hayatımda var ve yaşamımda birçok alanda mucizevi dönüşümler yapmamı sağladı. Ve biz bu üç gün boyunca para, ilişki, bedenimiz, tüm hayatımıza dair canlar çalışmalar yapacağız. Şimdiden hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir diyorum. Hadi bakalım gelin oynayalım. Theta Healing dünyasına hoş geldiniz.